Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Sizinle bugün ayakla videosu çekeceğiz. Ondan sonra kulakla ellerimle yapma videosu çekmeyeceğiz.
Biraz karıştırdın zannedersem, değil mi Asel?
Neyse bir şey olmaz.
Asel bugün ellerini kullanmadan ayaklarıyla topları bu boş kutunun içine taşıyacak. Değil mi Asel?
Evet.
Ellerini kullanmayacaksın ama.
Evet.
Ayaklarınla yapacaksın, tamam mı? Başlayalım mı?
Evet.
Asel, bir de bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
Tacın ne kadar güzel.
Evet, iki kulaklı.
Evet, çok güzelmiş. Rengarenk. Çok güzelmiş Asel tacın. Asel ojelerin de çok güzelmiş.
Cadı gibi olmuş.
Evet, hangi renk onlar?
Siyah, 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 siyah.
Bakabilir miyim Asel? Siyah çok güzel ama Asel.
Ama cadı gibi olmuş değil mi?
Cadı gibi mi? Hayır, bence çok güzel olmuş Asel.
No, cadı gibi olmuş.
Tamam, başlayalım.
Cadılar tırnaklarına siyah oje sürer.
Cadılar siyah oje mi sürüyorlar?
Evet.
Tamam, başlayalım mı oyunumuza?
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Bak size göstereyim isterseniz ayaklar falan yapıyorum. Bu ayak ay yapıp <laughs>
İstersen birazcık yaklaştır kendine o kutuları. Daha rahat yaparsın. Evet, hadi başla.
yap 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 yap.
Koyduğun renkleri de bize söyler misin Asel? Hangi renk aldın Asel?
Yeşil ve
İki tane mi aldın bir de Asel?
evet. Aa, döküyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efendim.
<laughs> Camda.
Şimdi de kırmızı renk mi aldın Asel?
Ama alamıyorum. Toplar kaçıyor.
Bence alabilirsin.
Yakaladım seni kırmızı top. Seni de yakaladım. Sen kaçamazsın.
Hadi. Evet, kaçamaz o. Hiçbir yere gidemez değil mi?
Ha ha ha.
<laughs> Bir kırmızı daha yakaladı.
Kaç.
Şimdi hangi renk yakaladı?
Kırmızı ama yine de mavi yakalıyorum.
Hadi yakala bakayım.
Kırmızı bittikten sonra yakalayacağım.
Tamam.
Hani bir şeyden ben bıktım ya.
Asel, kırmızıları hep yakalıyorsun.
Evet.
Dışarı mı çıktı? Tamam, ben sana onları vereyim istersen.
Ama çok doldurmuş.
Aa, attım. Hadi bakalım.
Aa, alamıyor.
Bence alabilirsin.
Yoruldun mu Asel?
Yoruldum, çok yoruldum.
Bence yorulmazsın sen. Asel ellerini kullanmadan ayaklarını...
What? Allah! Kırmızı attım.
Tamam olsun, <laughs> alırız onu. Asel ellerini kullanmadan ayaklarıyla kutudaki topları diğer kutuya koymaya <laughs> çalışıyor.
Yakaladım seni mavi top. Yakaladım seni. Oy.
<laughs>
Kaçamadım da. Mavi kaç oldun orada.
Kaçamazsın. Asel'in elinden kaçamazsın mavi top.
Aa, bir tane daha kırmızı aldım.
Nereye gidiyorsun sen öyle ya?
Bir tane elimle yapacaktım. Yanlışlıkla.
Ama elle atmak yoktu değil mi?
Evet.
Bugün ayakların el oldu senin.
Anne biz bu saatte niye biliyorsun ki?
Hadi hadi.
Bitti artık, kurtuldum. Artık maviler bitecek. Ondan sonra da yeşiller bitecek. Mavi.
Ne kadar güzel atabiliyorsun Asel.
Evet, ayakla artık. Abla.
Ama el kullanmak yoktu değil mi?
Elimle alayım mı?
Olmaz. Ellerini kullanmadan alman <laughs> lazım.
Abla, abla, abla. Ha ha ha.
Olabilir.
Mavi top.
Alabilir.
Hatta kaçıyordun dışarı.
Hayır, mavi top dışarı kaçmak yok.
Hoppala.
Aferin sana.
Aa, hayır. Benim ayağıma geliyor. Yakalıyorum, kaçamıyorum.
Asel, bize şarkı da söyler misin?
Cennetten çiçek mi toplayalım senle? Ben söyleyeyim.
Tamam. Senin bir tane şarkın vardı ya hani.
Hangi? Ceviz adam.
Evet.
Ceviz adamı söyleyeyim mi?
Söyle.
Ceviz adam şip şap şap. Burnu yüzü vı vı vı. Saçları rüzgar vı vı vı. Kaşları keyman gıy gıy gıy. Karnı davul.
Asel hem topları götürüyor, diğer kutuya koyuyor. Hem de bize şarkı söylüyor. Hadi. 3 tane topun kaldı Asel. Bitmiş bak.
Aa!
Bak top kalmamış hadi. Hangi renk toplar kalmış bize söyler misin?
Mavi ile yeşil.
Bir de.
Aa!
<laughs>
Elimle aldım. Seni yakaladım mavi top.
Evet. <laughs> Mavi top kaçtı Asel. Hop basket. <laughs> Şimdi hangi renk toplar kaldı? Yeşili de attın ve...
Kırmızı.
Hayır, o hangi renkti Asel?
Yeşil.
Neden bizi kandırıyorsun? O ayağındaki top hangi renk? Sen biliyordun ama.
Ne?
Sen şu an bana şaka mı yapıyorsun?
Ne yaptın sen?
Ha.
Ve bitti değil mi? Yaşasın.
Şimdi bu kutuya koyacağım onu.
Bitti bu kadar Asel. Buradaki kutudaki bütün topların hepsini buraya taşıdın.
Bunu.
Ve elini kullanmadın değil mi? Ayaklarınla yaptın. Çünkü bu oyunumuzda ellerin ayaklarındı. Değil mi? Ve oyunumuz bitti.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Bize abone olmayı unutmayın ama. Sakın abone olmayı unutmayın.
Sakın abone olmayı unutmayın.